Ay, başım ağrıyor.
Opsiyonda kim var?
Ben varım.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Oha. Ne oluyor lan?
Kafa avcısı. Kafa avcısı. Kafa avcısı. Kafa avcısı.
Hiçbir şey duymuyorum.
Opsiyonda kim var?
Tam kafadan.
Ümit abi.
Lan bir mermi denk geldi, o da vücut geldi, Allah Allah.
Tam kafadan. Kafa avcısı.
Ost Ostra hileyi kapat diyor sizinki.
Kafa avcısı. Kafa avcısı.
Hadi klan atalım ya.
Adamlar fake yapıyor.
Ya oğlum yapsınlar boşver. Liseli onlar.
Al işte ya.
Katil
Adam Christian. Ağlayacağım şimdi.
Atla abi atla. Boşta olan atlasın.
Kafa avcısı. Kafa avcısı.
Sezgin. Sezgin.
Efendim abi, oyundayım.
Gelsene bir tane. Hangi çardasın?
Tam kafadan.
LoL'de misin?
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Kill verdirdi bana. Neyse roldeyim abi.
Sezgin abi geliyorum.
Aa. Cigaranın kim var?
Kimin?
Ümit abi.
Mavi takım kazandı.
Oğlum bir sürü davet var onda.
Yok.